Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere şu serverları açıklayacağım. Names, adres ve IP söyleyeceğim. IP'lerini söyleyeceğim arkadaşlar. Şunları çıkalım şunlardan. Evet. En son benim server My World. Adını değiştirebiliriz yani ama ben istemem, kalsın öyle. Evet, şu en sonuna başlayalım. Sağ names'e sağ yazıyoruz. IP adrese <coughs> IP ya veya adresi play.teamcraft.b yazıyoruz. Port aynı kalacak, 19132. Buna girdim mi bende girmiyor sanırım. Evet, girsem de sizde olabilir, işleyebilir yani. Ben gene de kalsın diyorum. Evet, başka söyleyeyim. Kingdoms Craft. Kingdoms Craft. Evet, names'e Kingdoms Craft yazıyoruz. Adrese ya veya IP Kingdoms Craft nokta tk yazıyoruz. Port aynı kalacak, 19132. Görelim, bunun işlenmesi lazım yani. Yapmıyor. Evet, şu işliyor ama yine nedense kum var. Yani neyse, bu bende işliyor ama girdim mi yapıştıramıyorum. Her neyse, başka söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Neyse K Ö yazıyoruz. IP adresi play.nexusp.net yazıyoruz. Port aynı kalacak, 19132. Bu işliyor mu bilmem. Evet, işliyor. Nexus falan yazıyorum. Neyse, neden işliyor bende? Bazı şeyler işliyor. Evet, kere söyleyeyim. IMCPE server büyük yazacaksınız. Bunları öbür işlemiyor arkadaşlar. Neyse IMCPE yazıyor. Yazıyoruz server. Evet, IP adresi imcpe.com yazıyoruz. Port aynı kalacak. 1919132. Evet, LBSG 0.12.2 yazdım. Bir de yazarı çıkarır. Bu Hunger Games'e giriyor arkadaşlar. Adresi beta.lbsg.net, port yine aynı kalacak. Şunu söyleyeyim. Survival Caves names'e Survival Caves yazıyoruz.
IP adresi survival house.d yazıyoruz. Port aynı kalacak. Pixel yani bir geçenki bölümde söylemiştim, onu söylemeye gerek yok. Gerek yok. Şuna girelim bakalım işliyor mu? Evet, işliyor ama bunda da nedense böyle ya. Nerede kalmıştık? Hep şöyle bir <clears throat> evet. Parkourland. Names Parkourland yazıyoruz. IP adresi B39733.le le nokta ct ç ç yani neyse. Evet, port 39 39733 kalacak. Ötekisi Derpcraft yazıyoruz neyse, IP adresi 198.52.198.14 arkadaşlar. Ötek port aynı kalacak. Ötekisini söyleyeyim arkadaşlar. Bu bölüm hepsini söylemek istiyorum. Server yazıyoruz. Bunu söylemiştim galiba bir geçenki bölümde. Server yazıyoruz neyse, IP adresi AB0832.le.cc 50832 kalacak arkadaşlar portu. Evet, bir sonrakini göstereyim arkadaşlar. PvP büyük yazıyoruz. <clears throat> Neyse, PvP yazıyoruz. IP adresi picright.com yazıyoruz. Port aynı kalacak. Names KD yazıyoruz. IP adresi SV yazıyoruz. 3.cookingbuilding.com yazıyoruz. Port aynı arkadaşlar. JV yazıyoruz. Neyse. IP adresi 157090 yazıyoruz. Nokta le nokta tt 57090 yazdım mı çıkarır arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. SG neyse SG yazıyoruz. IP adresi sgcraft.no tire ip.org org. IP adres 19532 arkadaşlar. Başka söyleyeyim. Neyse P yazıyoruz. Büyük yazıyoruz. Siz. Evet, IP adres p nokta hillcraft.cv cf. Port aynı kalacak arkadaşlar. Evet, sonuncusunu da söyleyeyim size. Build yazıyoruz neyse. IP adresi 178.33.29249.99 Nokta bir ha. Evet, şunu karıştırdık ya. Dur, yeniden söyleyeyim. Names build yazıyoruz. IP adresi 178.33.249.999. IP adres aynı kalacak. Port aynı kalacak arkadaşlar. 19 19 132 kalacak. Evet, şöyle serverlar çıkaracak size arkadaşlar. Ben de işliyor ama girdim mi? Şunu da göstereyim. Şu nasıl server? Bazen açık değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu server şu an açık değil. Şuna girelim bakalım, bu açıksa. Sonra doğru belki açılır arkadaşlar. Şunu da, evet, şunu göstermiştim galiba. Şuna gene tepiştiremiyoruz. Bu sınırsız. Speed sınırsız arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepiştirdim mi aynı yere atıyor nedense. Evet, şuna çıkalım. SG girelim bakalım. Şu an bazı bayağısında şöyle sizde de yapabilir. Evet, şunda da aynısını yapıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sizde de yapabilir. Bayağı sıkıntı çıkabilir arkadaşlar bunlarda. Yani mesela şuna çıkıp V J S'ye girelim. Şu da aynı galiba. Evet, bu kalsın. Portal var ya önde. Nedense tepiştiremiyorum ya. Of ya. Bu çok iyi bir server'dır arkadaşlar. Siz girip de eğlenebilirsiniz. Girelim. PvP açık galiba. Birkaç dakika önce denemiştim, değil ya. Evet, bu da açık olabilir. Akşam ya da sabah. Parkurland başka. LBSG dediğim gibi Hunger Games'e giriyor arkadaşlar. Şurada da bir girelim. <clears throat> Size de göstereyim. Bonding Terror yazıyor ya. Şu an gördüğünüz gibi girdik. Evet. Yavaş gitmek lazım arkadaşlar. Öbür türlü geri döndürüyor sizi. Ben bunun için çok sinirleşiyorum. Şunu bilmiyor. Açıldı. Neyse, şunları deneyelim. Evet, bir yere başladık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, birkaç bölüm öncesi burada birinci olmuştuk. Kaybetmiştim. Evet, gördüğünüz gibi 30 saniye kaldı arkadaşlar. Yiyelim, zırhla başlattırıyor beni. Birkaç bölüm birinci olmuştum arkadaşlar. İnsanımı göstereyim. Evet, benim insan bu skin. Birkaç bölüm sonra skin nasıl yapılır göstereceğim arkadaşlar. Evet, şurada bir şeyler yazıyor. Evet. Evet, şurada evet, başlıyor, sonra göstereyim. Evet. 3 2 1 ve başlayalım biz arkadaşlar. Geri döndürmek.
Bıçak falan lazım arkadaşlar. Oğlum, kaç lan. Oğlum. Şundan altın kılıç bulmamız lazım bizim. Yapalım. Altın kılıç. Evet. Altın lazımdı. Evet. Açalım arkadaşlar. İşine baksın. Evet. Nereden çıkabilir? Evet, şuradan arkadaşlar, şuraya gidelim. Aynı taktikamı yapacağım arkadaşlar. Yine birkaç bölümdür de yapıyorum. Evet, şuradan çıktım mı en yukarıda bir ev gibi bir şey var ya oğlum. Ya. Daha başlayamadık ya oğlum. Gel gel. Gel mi ben mi? Evet, gel. Nereye kaçtın? Lan bu kılıcını aldı. Lan. Lan. Seninle gene ödeşeceğiz. Şunlar uğraşıyorlar. Şimdi gidelim onların yanına. Evet, şu öldürdü ya. <clears throat> Evet, şu beni gördü galiba. Vur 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 vur. Ya oğlum vur. Vur lan. Öleceğim şimdi. Vur lan. Ya oğlum vur lan. Vur. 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 Hadi öldüreceğiz, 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 öldüreceğiz. Vur vur, bir vur. Öldü. Öldü ve taklaya geleceğim. Şu benim peşimde yok mu? Değil. Şu kask falan var arkadaşlar ama nedense alamıyoruz ya. Evet, şunu gelecek. Evet, bana geliyor galiba. Abi ya oğlum. Evet, kılıç almış ya. Ben de. Gidelim. Gidelim arkadaşlar. Bir kılıç daha yapalım yapabilirsek yani. Ama iki altamız var. Evet, yaparız. Evet. Evet, vurma. Vurma. Vurma lan, öldüm işte. Al lan al. Tabii ki al. Vurma. Takliye gel. Evet. Bir vuruş da öldüm ama. Ya çabuk dolduracağım ya. Öleceğiz ya. Oğlum. Bu usta geliştirmiş kendini gördüğüme göre. Evet, gel taklaya getireceğim. Gel. Evet, taklaya geldik. Serverda da taklaya geldik ya.
Şu LVS gösterdiğim IP server image imcb.com'a girelim bakalım. Yükleniyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Burada birçok hata var. Bunda çok hata var ya. Evet arkadaşlar, bugünkü bölüm bu kadar olacak. Teşekkür ederim aboneleriniz için. Kim abone olduysa. Arkadaşlar, bu bölümü beğendiyseniz like atın. Deli bir like bekliyorum aslında size arkadaşlar. Bu nereye gitti? Bunun için de bir şey işliyordu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunun için deli bir like bekliyorum arkadaşlar. Bu çok iyi bir bölüm oldu. Hem serverlar göstermiş oldum size arkadaşlar. Evet, bu bölüm bu kadar olacak arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorum atın. Ben belirtirim. Ne isterseniz yaparız yani burada arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.